2022 yaz dönemi Türkiye için rekor yıl oldu. Özellikle turizm merkezlerinde uçakların biri indi, biri kalktı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Antalya, Muğla ve Nevşehir gibi turizm merkezlerinin havayolu trafiğini paylaştı. Yaz döneminde 32 milyon 440 bin turiste hizmet verildi. 15 Nisan 15 Eylül tarihleri arasında turizm merkezlerindeki havalimanlarında hareketliliğin arttığını belirten Karaismailoğlu, özellikle Antalya Havalimanı, İzmir Adnan Menderes Havalimanı, Muğla Dalaman Havalimanı, Muğla Milas Bodrum Havalimanı, Gazipaşa Alanya Havalimanı ve Kapadokya Havalimanı'nda hem yolcu hem de uçak trafiğindeki artışlar dikkat çekiyor. Yaz döneminde bu havalimanlarında hizmet verilen yolcu sayısı iç hatlarda 8 milyon 249 bin, dış hatlarda 24 milyon 194 bin olmak üzere toplamda 32 milyon 440 bin oldu dedi. 2021 yılının aynı ayına göre havalimanlarında %59 artış yaşandığı görüldü. Karaismailoğlu, 2021 yılının aynı döneminde 20 milyon 445 bin yolcunun kullandığı havalimanlarımızda geçen yıla göre yolcu trafiğinde %59 artış yaşandığı ifadelerine yer verdi. Yüzyılda yapılacak yatırımları 20 yıla sığdırdıklarını kaydeden Karaismailoğlu, ulaşımın her modunda olduğu gibi yapılan yatırımlarla birlikte havalimanlarında kapasitenin artırıldığına işaret etti.